Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni özel görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Oyuncularımız setten yepyeni kamera arkası paylaşımları sevenleri için paylaşıyor. İşte sizler için birkaç tane set fotoğraflarını videomuza ekledik. Eğer dizinin günü gelinceye dek bu tarz kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.